Türkiye ve Yunan jetlerinin Ege'deki karşılaşması sevgili izleyiciler Atina'da dikkatle izleniyor. Yunan basını 3 yıldır süren sakin dönem sona mı erdi sorularıyla yeni bir tartışmayı da alevlendirmiş gibi duruyor. Detaylara bakalım. Buyurun.
Ege Denizi'nde Türk ve Yunan F-16'ları arasında yaşanan karşılaşmanın ardından Atina'da diplomatik ve askeri çevrelerde hareketlilik yaşandı. Milli Savunma Bakanlığı'nın Ege'deki uçuşlara ilişkin açıklamaları Yunan basınında geniş yer buldu. MSB, 25 Aralık tarihli açıklamasında hava sahası ihlali iddialarının temelinde Yunanistan'ın karasuları ve hava sahasına yönelik tutarsız yaklaşımlarının bulunduğunu vurguladı. Açıklamada Türk Hava Kuvvetleri'nin Ege'deki uçuşlarını uluslararası hava sahasında gerçekleştirdiği ifade edildi. Yunanistan merkezli Katimerini gazetesi gelişmeleri 3 yıldır süren sakin sular dönemi sona mı eriyor başlığıyla değerlendirdi. Gazete, Ege'de artan askeri hareketliliğin Atina'yı hem sahada hem de diplomaside daha hassas bir konuma ittiğini yazdı. Haberlere göre Midilli ile Limni arasında yaşanan F-16 karşılaşması taraflar arasında tansiyonun yeniden yükseldiği şeklinde yorumlandı. Atina, Türk uçaklarının hava sahasını ihlal ettiği iddiasını öne sürerken Ankara bu iddiaları reddetti ve sorunun diyalogla çözülmesi gerektiğini yineledi. Milli Savunma Bakanlığı yetkilileri, Türkiye'nin Ege'de tüm sorunların uluslararası hukuk, iyi niyet ve iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde barışçıl yöntemlerle çözülmesinden yana olduğunu bir kez daha vurguladı. Yunan Savunma Bakanı Nikos Dendias'ın açıklamaları da Atina'daki temkinli havayı ortaya koydu. Dendias, Yunanistan'ın tehditkar bir tutum içinde olmadığını savunurken ordunun her koşula hazır olması gerektiğini dile getirdi. Yunan basını ayrıca İsrail-Türkiye hattındaki gelişmelerin ve F-35 sürecine dair açıklamaların Ege'ye yansıyabileceği ihtimalinin Atina'da yakından takip edildiğini aktardı. Katimerini'ye göre Ankara bölgesel başlıklarda inisiyatifi elinde tutan taraf olarak görülürken Atina gelişmeleri daha çok izleyen konumda kaldı.